Sen. Var olan ben babamın.
Cumartesi falan geliriz.
Selamlar arkadaşlar.
Burada iki üç gün yeriz. Arada yanında oluyor.
Sizinle bugün Roblox oynayacağız.
Çıkartma çıkartma soğuk.
Roblox.
Çıkartma.
Roblox.
Ay bir altında varmış.
Çıkartma. He?
Roblox.
<laughs>
Sı- sıcak oldu ya. Sıcak.
Ha, telefonunu da düşürmem, ben sana kurban keseyim.
Roblox oynayacağız arkadaşlar. Evet, doğru bildiniz. Roblox. Ve Roblox'a gidiyoruz.
Mustafa.
Mobizen. Anne sen de mi?
Roblox'u sildin, geri mi yükledin?
Sen hem çok sevir, çok kıskanırsın.
Ro
He.
Seni, seni, silik değildi ki. Hep yüklüydü.
Ha.
Şimdi anne, anne, baba, baba.
Şuradan git, git şunun üstüne git, şunun üstüne git. Gel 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 böyle soğuk gel.
Na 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 na.
İlaç mısın?
Roblox iyen.
Hayır.
Na na na.
Şükür girdi değil mi? Yok iyi.
Şuruplarını falan ver.
Selamlar bebeğim.
Yine kalan da bir işsi var, bir şey olmaz.
Arkadaşlar hadi bakalım. Hidden on sand ama ya ya biliyor ya girdik.
Ekmekleri dolaba koy. Ye, bir şey olmaz, soğuk.
Koydum dolaba ya.
Hidden
Yok yok.
Ben vallahi yersin akşam yersin.
oh, pranks
Başka iki parça ekmek yemen. Ne olacak?
Üç dilim
Dilim o.
time
evvel o bir tas secer getirdi de daha üç tane sabah birini ısıttım yedim.
and street extreme.
Öğleye gene çorba içtim. Çocukları yemedim dedim.
Tamam tamam, bir sıkıntı yok. Suyu bitmiş. Onu da tamamladık.
Çok şükür, çok şükür.
İyi, çok şükür. Tamam, daha arıza geçmedi.
Baba, baba, dur bir dakika.
Tamam, bir daha bak bakayım tekrar.
Ellerine kurban olurum.
Baba,
Okulda bir daha ararım ben anneni.
Halil'in ayaklarına.
baba ben
Yanıyor.
Ha, yanıyor yanıyor çok şükür.
ben koluma bir şey yazmıştım ya.
Allah ne muradı var versin yavrum.
Anne, sen bana koluma yaz, yaz yazmama izin vermiştin değil mi?
Ama babacığım gırtlak olsun, büyüsün, dedoş olsun.
Koluma.
Hayır.
Bacaklarını açıyor okulda, bacaklarını açıyor. Koluna niye
Ona da yazmadım, bacağına da yazmadım. Hayır, bir şey yok.
Koluma yazdım.
Şey kaçta peki petek?
Hayır.
Kaça aldın? kırk beşe falan alsaydık.
Onu sen bir baksana.
Onu gördün mü? Onu alacağım.
Tabii ki yine
Ben altmışta mı, altmış beşte mi ne aldım?
Çok o.
İt, it, it.
Ayağımı
Koş it. Ağzını gözünü kırdım iti. İt. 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 Ne? Select map. Ah! Ah!
Meyvelerini verir mi?
He?
Meyvelerini severim.
Yok ya. T backyard, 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 backyard. Ben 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 şart bet bet bet.
Kim beni geçti? E no ne ne no L E E A. Starting ama kama. Selamünaleyküm. Bye. Allah bye dedik. Düştük aşağı bye dedik. Düştük aşağı bye dedik. Yukarı çıkacak. Yukarı çıkacak. Buradayım. Hey.
Yakında görüşürüz. Hoşça kal büyük baba. Hoşça kal Peter.
Haydi. Haydın Bey. Haydın Bey. Koltuklardan tutuyoruz. Hop. Bir kredi. İki kredi.
Yana yana inşallah.
Yok yani sıkıntı yok.
Sen yine de Ekrem onları gönderme, Nazım'ı bir gönderir.
Üç kredi. Dört kredi.
Halil bir baksın. O gel onların evi burada yakın. Tarif etsen gel.
Beş kredi.
Suyu bitmiş zaten.
Telefon ha.
Suyu ben çektim.
Çok güzel ha. Alevine değil ki.
Altı kredi.
Tamamladım geldim. Sıkıntı yaşamazsın.
Sekiz kredi.
İnşallah inşallah. İlla bir şeyi var o
Bu son bir kez de ne demek oluyor?
Tamam tamam.
Böyle söyleme büyük baba. Düşünmek bile istemiyorum. Evet büyük baba. Ama her şeyin yolunda gideceğini biliyorum. Bunun için her zaman dua ediyorum. Yakında tekrar Dörtlü'ye dönecek ve güzel dağlarımıza yeniden kavuşacağız. Birlikte kızak yapmaya gidecektik, yoksa unuttun mu?
Arkadaşlar Allah. Zıpla zıpla.
Yemek yedin.
Yedim yedim ben.
Ha.
Bye. Göremiyorlar ki. on kredi. on kredi. Allah it it it. Ya bir git anasın. Eno emo.
Seni burada bekliyorum.
Eno emo.
Güzellik şu an gayet normal,
Hadi hadi.
Tamam.
ısısı derecesi her şey iyi.
Tamam.
Yok çok değil.
Tamam. Tamam.
Ben seni saat dokuzda arayacağım.
Tamam.
Ay gel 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 gel.